Evet arkadaşlar, bugün okul malzememi çekiyoruz. BİM, A yüz bir, Şok, Carrefour'da gibi yerlerden alabilirsiniz. Haydi o zaman geçelim. üç, iki, bir, geç. Evet, ilk ürünümüz Nezih'ten. Arkadaşlar ben bunun Nezih'ten olduğunu hiç bilmiyordum. Çok özür dilerim ama Nezih'ten alabilirsiniz bunu. Ee, bu Color Room keçeli kalem. Şöyle fırsat ürünü indirimde, bakın seksen dokuz, bakın şurada yazıyor. seksen dokuz liradan seksen dokuz doksandan kırk dört doksana düşmüş. Hemen alın arkadaşlar. Böyle şimdi siz bunun stabil olduğunu biliyorsunuz tabi. Ama bu keçeli kalemmiş, ben bilmiyordum ama stabili de alırız arkadaşlar. Siz için neden almıyor? Tamam, diğer ürünümüze geçiyoruz. Diğer ürünümüz A yüz birden <laughs> keçeli kalemler böyle. Şey markalı, gene böyle A yüz birde indirimde. Şöyle fosforlu kalem. Şöyle arkadaşlar, bir saniye hemen gösteriyorum. Heh, tamam. Şimdi bu iki ucu var. Bir, bir saniye. Bir böyle. <laughs> Bir de böyle ucu var. Çok enteresan ama çok güzelmiş. İndirimde çok iyi. Evet, evet diğer ürünümüze geçiyoruz. Diğer ürünümüz arkadaşlar A yüz birden donutlu böyle bir not defteri. İçerisi, içerisinde böyle şeyler var. Kareli not defterleri var. Böyle her sayfada böyle kareli değil de bazı şeyler var. Ee, çizgili de var böyle. Evet arkadaşlar, şimdi davetsiz bir misafir var. Ablam. <laughs> Donut böyle. Diğer ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bu da A yüz birden yine indirimde. <laughs> Rulo Bonka ablam aradan geliyor. Bu da indirimde, böyle renkli. Hemen alın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da kuru boya. Bu da A yüz birden B-Star böyle kuru kalem. Güzel yani, yirmi dört setli. Her şey var. Artı üç yaş olabilir ama gerekli arkadaş. Yani bize bebek falan değil. Ben dokuz yaşındayım, bunu aldım. Hadi geçelim diğer ürüne. Diğer ürünümüz çevirmeli pastel boya. Şöyle su dibimden indirimde yine. Şimdi şu var ya, şunu çevirmeli boşuna dememişler. Alttan çeviriyorsunuz. Yani bu da güzel bir şey yani.
Diğer ürünümüz simli kalemler Study altılı. Böyle indirimde gene BİM'den ama çok güzel. Hem hemen alın. Bu da cetvel seti on buçuk liraya, çok güzel bir şey. Yani burada normal cetvel var. İkisinden ortadan keserseniz altmış santim oluyor, otuz santimlik. Böyle üçgen, şey yarı üçgen, üçgen, bir de böyle şeyler var. Bu da güzel bir şey. Study markalı indirimde, hemen alın. Diğer ürünümüz yine A yüz bir'den böyle bir star üçlü uçlu kalem. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani üçlü uçlu kalem böyle sıfır beş mi? Evet. He, iki B de var. He, yedi, sıfır yedi arkadaşlar, tamam mı? sıfır yedi. Yani benim şu kalemime ihtiyaç var zaten. Diğer kalemlerim de var tabi. Yani ihtiyaç, hadi geçelim. Arkadaşlar bunun markası var yine B-Star. Ben bunun kapaklarını açmak için etiketini kopardım elimde. Bu da indiriminde A yüz bir'den hemen alın. Diğer ürünümüz çok güzel. Böyle A yüz bir'den yine çok tatlı bir şey. Arkası da böyle arkadaşlar çok güzel bir şey ya bu. Ay, arkadaşlar bakın. Alışverişinizi, alışveriş, okul alışverişinizi A V M'den yapın. Ama çoğunu marketten yapın. Niye? Çünkü çok şey aldım. Bak, daha demin yirmi tane şey gösterdim yani. Bunların hepsi indirimde. Yani alın arkadaşlar ya. Ben bu kadar anlatıyorum ya. Hadi diğer ürüne. Diğer ürünümüz böyle Finlane diye bir marka stabilo biliyorsunuz. Evet. Diğer ürünümüze geçelim. Bu da basit bir üründü. Diğer ürünümüz BİM'den Study markalı. Ay yapış şeyler. Neydi bu şey diyorlar. Ee, ne diyorlar? <laughs> Yapışkanlı not kağıdı seti. Bir anda unuttum ya. O kadar şöyle şey yapmıyor uzun zaman oldu. Neyse diyorum, diğer ürüne geçin. BİM'de indirimde. Bunu gösterdim mi bilmiyorum ama böyle stabil gibi olan. Yani bunu çıkartıyorsun. Gösterdiğimi hatırlamıyorum ama ben yine göstereyim. Nezih'te satıyorlar. Alın. Son kalan ürünü gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle kalem, şey defter çok kalın. Ama bunun içinde böyle bir sürü var. Çizgili var, şeyli de var. Diğer ürünümüz de yine çizgili defter. Diğer kalanlar da bunlar. Yani bantla kalem. Ve Diğeri de böyle keçeli kalem. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gündü. Çok güzel bir alışverişti. Size tanıtmak çok güzel bir şeydi. Sizi çok seviyorum. Eğer elli abone olursak size çok güzel bir video atacağım. Tamam mı? Pasta, hatta pasta keseceğim. Ama yüz abone olursak tatili teknede parti yapacağız. O zaman ben sizi daha fazla yormayayım. Görüşürüz. Yarın belki video paylaşabilirim ya da iki gün sonra falan paylaşabilirim. Çünkü vaktim azaldı. Voleybol maçı var bugün. Ha, bunu da seyretmeyi unutmayın. Sırbistan Türkiye final Avrupa Şampiyonası T R T bir'de veriyor ve onu izlemenizi çok onu izlemenizi çok tavsiye ederim. Çünkü yani ben çok inanıyorum kazanacaklarına. Ee, çok iyi geldiler dünkü geçen gün geçen günkü işte İtalya maçında çok güzel oynadılar. üç iki yendik. Çok zorlu bir maç tabii. İtalya'da kolay rakip değildi. Ama T, T buralara kadar gelmişiz. Kupayı hak etmedik mi arkadaşlar? O zaman hadi görüşürüz ve Türkiye'ye başarılar. Biz voleybol ülkesiyiz.